Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi, Parfüm kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir açılış yapmayı gerçekten ben çok özledim. Çünkü yaklaşık olarak bir haftadır net olarak bir paylaşım yapamıyorum. Bunun sebebini Instagram hesaplarımdan vakit buldukça sürekli bağıra bağıra anlattım aslında. Buradan da yine size de belirtmiş olayım. Bana Instagram'dan ulaşamayanlar için. Çünkü her gün paylaşım yapıyorum. Haliyle hani bir haftadır paylaşım yapmayınca siz de beni çok merak ettiniz doğal olarak. Bazıları hasta mısınız, iyi misiniz, nasılsınız diye yazanlar oldu. Çünkü ben en son demiştim ki işte video stoğu yaptım bayağı bir, bunları günlere bölerek her gün işte eskisi gibi paylaşım yapacağım vesaire derken hayaller ve hayatlar arkadaşlar, telefonum kırıldı. Haliyle içerisindeki bütün bilgi, belge, her şeyim gitti yani her şeyim gitti. İkinci olarak arkadaşlar bu videolarda hiçbirisi bir reklam ve işbirliği taşımamakta. Belki yayınlayabilirsem son vlogda da göstermiştim. Yakın zamanlarda, yakın zamandan da kastım 2 hafta oldu gerçi. Yves Rocher mağazasında bir ziyaretim oldu. Buradaki parfüm ürünlerini denedim. Sizden de çok gelen sorular vardı parfümleriyle alakalı, kokularıyla alakalı. Bunları deneyimleyip kendilerinden işte şunun gibi koku kartları alarak bir parfümlerine kokularını denedim. Bir bakalım dedim, bir karşılaştırma, bir muadil arayışı içerisinde olalım diye. Hiçbir şekilde reklamsal işbirliği sağlamıyor arkadaşlar. Tamamen kendi görüşlerimi paylaşacağım. Çünkü bu videoda bahsedeceğim. Yves Rocher kokuları olacak. İkinci olarak sadece Yves Rocher kokularıyla alakalı başka bir video hazırlıyorum size. Onu da paylaşacağım. Bunu en baştan söylemek istedim. Zaten hiçbir videomda herhangi bir reklamsal işbirliği, tanıtım amacı taşımayan videolar. Hani bazen DP'nin parfümlerinden bahsediyorum, Bargello'nun parfümlerinden bahsediyorum. Bunların hiçbirinde benim reklamsal bir anlaşmam yok arkadaşlar. Tamamen kendi görüşlerimi paylaşıyorum ben bu videolarda. Sadece ekstra bir kendi işletmem var. Kendi markam var. Bunlarla <laughs> alakalı tabii ki de hani onların da kendi kendime reklam vermiş gibi oluyorum aslında. Sadece de kendi ürünlerimden bahsediyorsam işte bunun bir reklamsal olarak düşünüyorsanız onu düşünebilirsiniz. Onun haricinde işte bahsettiğim bu Yves Rocher gibi falan filan markalarla benim hiçbir şekilde bir karşılıklı bir anlaşmam yok arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istedim. Yine kendimi çok fazla anlattım. Tamam, kendimden anlatmıyorum, kendimden bahsetmiyorum. Bu videoda bahsedeceğim şey ise arkadaşlar, biliyorsunuz Sadakatsiz dizisi var. Cansu Dere'nin dizisi. Çok sevdiğimiz bir dizi. Çok beğenilen bir dizi. Ve bu dizide gösterilen bazı işte parfüm sahneleri var. Ve şöyle dizide gösterilen sahnelerde parfümler sürekli olarak değişiyor. Yani hep aslında bir parfüm muhabbeti dönüyor. İşte diyor ki Cansu Dere Derin'e, sen diyor hani benim parfümü kullanıyorsun diyor. İşte aynısından sen de alıyorsun, beni taklit ediyorsun vesaire gibi durumlar oluyor. Ama işte bakıyorsunuz geçmişte gösterilen sahnelerde parfümler sürekli olarak değişiyor. İşte bazen yanına bir Dyson reklamı konduruyorlar. Başka bir parfüm geliyor ortaya falan filan, neyse.
Ben dizide geçen parfümleri sizler için derledim. Çünkü biliyorum çok merak ediliyor, çok fazla soruluyor, araştırılıyor. Hatta daha öncesinde Instagram'da ben de derleyip bir post yaptım. Yani inanamadım kaydedilme oranına. 1000 küsür bir kaydedilme oranı oldu. Ki benim hani çok fazla <laughs> takipçim de yok açıkçası. Hani en fazla kaydedilme oranı olan post oydu. Ben de o yüzden dedim ki madem hani bu parfümler bu kadar çok merak ediliyor, hem o parfümlerin nasıl koktuğundan bahsedeyim dedim. Hem de bu parfümler birazcık daha hani ulaşılması güç açıkçası. Hem bütçesel anlamda hem de Türkiye'de bulunabilirlik konusunda birazcık hani zor ulaşabileceğiniz parfümler. Ama en azından yakın kokular, alternatif neler olabilir, muadil neler olabilir, onlardan bahsedeyim istedim. En yakın marka olarak da Yves Rocher'de hani muadillerini gördüm açıkçası. Çünkü o da hani bu tarz çiçek kokularında iyi yatkınlıkta üretimler yapan bir firmaydı. O yüzden oradakileri denedim. Birkaç tanesi vardı zaten aklımda. O yüzden hani videonun en başına Yves Rocher ile alakalı bir açıklama yapmak istedim. O yüzden bu parfümlerden bahsedeceğim size. İlk bahsedeceğim parfüm arkadaşlar, bu sanırım Dyson reklamı yanındayken kondurulan bir parfüm vardı. Franck Boclet Vanilya isimli parfüm. Hatta bu parfümle alakalı bayağı bir tartışmalar döndü. Bazısı işte şey diyor ki, ben hani bloglarda denk geldiğim kadarıyla Dyson reklamı vardı. İşte Dyson 4000 liralık ürünün yanına pahalı parfüm koymazlar. Çünkü Franck Boclet'in vanilyası 750-500 lira civarında bir fiyatta, yanlış hatırlamıyorsam, bunu tamamen hani aklımdan geldiği kadarıyla söylüyorum. Dediler ki işte Koton'daki işte 20 liraya satılan parfümdür, işte o değildir falan. Ama ben Franck Boclet vanilyası olduğunu düşünüyorum. O olduğunu düşünerek bundan devam edeceğim anlatımlarıma. Bazısı da işte Atelier'in No 94 isimli parfüm olduğunu söylüyor ama ben açıkçası çok benzetemedim. Çünkü orada bariz bir hani ahşap renginde bir parfüm söz konusu. O yüzden ben vanilya olduğunu düşünüyorum. Çünkü No 94 bayağı bildiğiniz beyaz bej renk tonlamasında olan bir parfüm. Franck Boclet'in vanilyası isminden arkadaşlar hani yanlış anlamayın. Çok böyle hani vanilyalar, amberler bulunduran bir parfüm kesinlikle olduğunu düşünmüyorum ben. Çok boğucu bir parfüm olduğunu düşünmüyorum. Tam tersi çok benim sevdiğim bir tarza yatkın aslında. Daha çok böyle odunsu bir havadaymış gibi. Zaten unisex bir parfüm. Yani hem erkekler hem de kadınlar bu parfümü kullanabiliyor. Bizim başlangıç notalarında limon ve kakule gibi notalar var. Ben zaten kakule içerikli olan parfümleri çok severim. Kakulenin aromasını çok severim. Tadını çok severim. Kahvelerde vesaire kullanılıyor. İyi bir kan şekeri düzenleyicisidir. Yani ben kakulenin o havasını severim açıkçası. Parfümlerde de gerçekten iyi durduğunu düşünüyorum. Parfümümüzün daha geçiş notalarında ise karamel ve zencefil notaları var. Zencefil burada kokuya acılık katmış mı? Hayır, bence kesinlikle katmamış. İşte böyle Birazcık böyle tatlı kokuyor, fresh kokuyor, odunsu kokuyor. Yani bu tarz bir karışımı olan bir parfüm olduğunu söyleyebilirim size. Yani parfüm içerisinde karamel de var ya. Genelde karamel içerikli olan parfümler biraz böyle hani gerçekten yorucu olabilirler. Çok böyle etrafınızı sararlar. Çok böyle tatlı tatlı kokarlar. Bu parfümde öyle bir hava yok. Yani bunu birazcık aslında zencefil gibi, kakule gibi baharatlar ekleyerek aslında bunu birazcık dengelersiniz. Bu anlamda bence iyi seçimler olmuş diye düşünüyorum. Parfümümüzün bitiş notalarında ise vanilya, sedir ağacı ve misk gibi notalar bulunuyor. Sedir ağacı zaten odunsu bir hava katıyor. Ben de zaten hani söylemiştim, bu parfümün kokusunun bana çağrıştırdığı şey kesinlikle odunsu. Misk birazcık daha kokular için, burada hani parfümün genelinde böyle bir hava içerisinde değil ama misk kullanılan, misk ağırlığında olan parfümler daha böyle pudratik etkiler yaratır. Bu parfümde çok hani böyle pudralaşma ben göremiyorum açıkçası. Ama güzel, hoş bir parfüm. Tarz bulduğum kokulardan bir tane. Ve bu parfümle ilgili başka söylemek istediğim benzerleri neler olabilir diye yine yorumlarda, bloglarda gördüğüm kadarıyla Casamorati Lirası'na benzer gösteriliyor. Bence aynı kulvarda olan parfümler diye çok düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Lira bana hani böyle bariz limonlu cheesecake gibi kokuyormuş gibi geliyor. Bu parfümde hani ben o kadar çok bir tatlı havasını almıyorum. Dediğim gibi daha bana çünkü odunsu şeyler çağrıştırıyor. Odunsu ve tatlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani buna katıldığımı pek söyleyemem. Yani 3 aşağı 5 yukarı tarzını sanırım size anlatabildim diye düşünüyorum bu parfümle alakalı. Ama koku olarak birebir işte bu buna hani muadil diyebileceğim parfüm ne yazık ki size çıkartamıyorum. Belki bir sonrakilerde çıkartabilirim. Hemen onlardan bahsetmek istiyorum. Sıradaki dizide gösterilen, geçen bahsedeceğim iki tane parfüm. Muhtemelen özellikle böyle parfümlere aşırı derecede ilgili biriyseniz daha önce denk gelmiş olmanız olası olan bir marka, bir firma. Çünkü özellikle de parfümeri sektörünün çıkış noktası, çıkış kenti diye bakılır Fransa'nın Grasse kentine. Grasse'daki en eski parfümeri üretim firmalarından olan Fragonard'a ait bu iki tane parfüm ve Asya ve Derin'in özellikle en çok çekişmeli olduğu parfümlerden birisi. Çünkü dizide en çok ben bu parfümü gördüm açıkçası. Bu bir tanesini gördüm. Diğeri farklı bir parfüm ama iki tanesi de yine Fragonard'a ait olan parfümler. Bir tanesi Yasmine de Perle, diğeri de Müge isimli parfüm arkadaşlar. Bu ikisinin nasıl koktuğundan bahsedeceğim ama öncelikle şöyle Grasse'daki yapılan turistik işte bu gezilerden bahsedeyim size. Genelde işte buraya parfüme çok böyle ilgi duyan kişiler giderler. İşte size burada kokuları tanıtırlar, kokuları denettirirler. Orada size kendi parfümünüzü nasıl yapabilirsiniz şeklinde deneyim yaşatırlar. Gerçi hani artık Covid'den kaynaklı bu tarz şeyler yaşayabilecek miyiz bilmiyorum. Umarım yaşayabiliriz. Umarım aranızda deneyimlememiş olanlar varsa da bir gün deneyimleme fırsatı olur. Umarım her şey ortadan kalkar da gidip size oraya bunun için bir vlog çekebilirim. Bunu gerçekten çok isterim. Neyse yine konuyu çok fazla dağıtmadan ilk olarak Yasmine de Perle'den bahsetmek istiyorum size.
Jasmine du Perle adından da anlaşılacağı üzere çiçeksi olan parfümlerden, kokulardan bir tanesi. Açılış notalarında limon ve bergamot var. Yani oldukça sitrik bir açılış yapılıyor. Geçiş notalarımızda ise çay ağacı, hanımeli ve yasemin notaları. Ön planda oldukça çiçek karışımında olan bir parfüm. Ağırlıklı olarak yasemin esintileri ve yasemine eşlik eden diğer çiçeksi notaların birleşimi şeklinde okuyabilirim aslında kokladığım koku havasını. Bitiş notalarımızda ise mazı, amber ve guayak ağacı özleri bulunuyor. Burada şöyle guayak ağacını hani birazcık böyle bir kocaman soru işaretiyle karşılamış olabiliriz. Bu konuda da haklısınız. Çünkü genelde udvari içerikli olan parfümlerde kullanılan bir içeriktir. Peki burada parfümün genel havasını bozmuş mu? Biraz böyle kirli bir hava katıyor mu derseniz hayır, kesinlikle katmıyor. Yani gerçekten hani bu karışımlarda ne alaka diyebileceğiniz bir içerik ama sizi asla hani gözünüzü korkutmasın. Çünkü koku genelinde hissettiğiniz bir koku kesinlikle değil arkadaşlar. Karışımı daha çok böyle soft yeşil bitkiler, tamamen yeşilliği çağrıştıran bir koku karışımında olduğunu söyleyebilirim size. Buna çok güzel uygun fiyatlı bir alternatifimiz var. Hatta Gratis, Watsons gibi kozmetikçilerde de uygun fiyatlara bulabileceğiniz bir alternatifi var. Elizabeth Arden'ın çay ağacı kokusu var arkadaşlar. Bu parfüm hani buna muadil olarak gösterebileceğim uygun fiyatlı kokulardan bir tanesi. Bu kokuyu merak ediyorsanız eğer hani bunu deneyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Çünkü Fragonard'ın parfümleri Türkiye'de açıkçası hani çok yaygın olarak karşılaşabileceğiniz kokular değiller. Daha işte böyle tasarım kokular olduğu için. Daha çok işte böyle free shop'larda ancak size denk gelebilir. Beymen'lerde vesaire işte Brand Room gibi mağazalarda bulabileceğiniz parfümler daha çok. Bir de arkadaşlar Yves Rocher'in Fresh Vegetal isimli parfümü. Bu parfüm de buna çok güzel bir alternatif çünkü içerisinde yeşil çay var, sitrik karışımlar var. Yine aynı şekilde bu Fresh Vegetal serisi arkadaşlar bunun şey var, cilt temizleme ürünleri var. Bu aynı serideki cilt temizleme ürünlerinin kokusu da bu parfüme birebir alternatif muadil koku üretimi diye söyleyebilirim size arkadaşlar. Uygun fiyatlı olarak bunlara bakabilirsiniz. Son derece bitkisel, son derece yeşil, son derece otsu çağrışımlar yapan bir koku Jasmine du Perle. Yine dizide çokça gösterilen Fragonard'ın diğer parfümü Fragonard Müge arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı üzere müge çiçeği kokusudur. Yani Fransızların deyimiyle inci çiçeği, bazısına göre Arap yasemini, vadi zambağı olarak farklı farklı olarak isimlendiriliyor. Sonuç olarak koku nasıl kokuyor derseniz son derece yeşil çağrışımlı olan bir parfüm. Yani yasemin de çağrıştırabilir. Çok hafif zambak tonlamasına çağrıştırabilir bir koku karışımına sahip. İçerisinde yine Tom Ford'dan ve Dolce Gabbana severlerden duymaya sıkça alışkın olduğumuz neroli içeriği de bulunan bir koku karışımı. Buna birebir koku muadil diyebileceğim Yves Rocher firmasında var. Hatta yine aynı isimle geçiyor. Müge olarak geçiyor.
Bu parfümü deneyebilirsiniz ama bu parfümde şöyle bir şey var arkadaşlar. Eau Fresh. Yani nedir Eau Fresh derseniz daha önceki videolarda bahsetmiştim size yine parfüm konsantrasyon tablosunda. %1 ile 3 oranında esans oranı içeriyor. Yani uçucu arkadaşlar. Hani böyle çok fazla üzerinizde kalmıyor. Saatler içerisinde bu parfümü böyle tazelemeniz gerekiyor. Yani tam böyle yazlık, yani böyle bir hafta falan böyle Bodrum'a, Alaçatı'ya <laughs> tatile gidiyorsan işte böyle valizini atmalık, ara ara işte böyle beach'te falan böyle kendini tazelemelik tarzında olan bir koku. Yani bana o tarz bir şeyleri daha çok çağrıştıran bir parfüm. Yani böyle sanki günlük çok yoğun tempoda çalışan biriyseniz, işte ne bileyim yani böyle sürekli koşturuyorsanız, çok fazla terliyorsanız sanki onu önünü kesmeyecek bir kokuymuş gibi geldi bana. Bu tamamen kendi fikrim açıkçası, ben öyle olduğunu düşündüm birazcık. Bunu deneyebilirsiniz. Zaten fiyatı da oldukça uygundu. 160 lira falan galiba. Hani boyutu da bayağı büyüktü açıkçası. Bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yine dizide bir başka gösterilen, bu açıkçası benim gözümden kaçmış. Paylaştığım post altına gelen yorumlarda ben de gördüm. Hani hangi sahnesinde gördüğümü ben açıkçası bilmiyorum. <laughs> Gördüm mü, denk geldim mi inanın hatırlamıyorum. Sadece bir tanesini eksik paylaşmışsınız demişlerdi. Oradan söylüyorum. Bir de Ariana Grande'nin Cloud isimli parfüm arkadaşlar. Bu da gösterilmiş. Ariana Grande Cloud nasıl kokuyor derseniz ben bu parfümü daha öncesinde Free Shop'ta denemiştim. Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge 540 isimli parfümle birebir muadil bir parfüm arkadaşlar. Peki Maison Francis nasıl kokuyordu? Ben diyorum ki bu parfümü almak isteyen <laughs> herkese, yani evinde safran varsa <laughs> köşede bir yerde baharatlarda, önce onun kapağını açıyorsun, şöyle bir kokluyorsun. Safran acaba sana uygun mu? Yani bu koku tarzı senin hoşuna gidiyor mu? Çünkü parfüm ağırlık olarak safran şeklinde koktuğu için, yani o sana böyle enteresan veya itici olarak gelmiyorsa bu parfümden de hoşlanırsın diyorum. Ben bu iki parfüm birbirine çok hani aynı olduğunu düşünüyorum. Yani neredeyse aynı, eşdeğer. Hatta şöyle söyleyeyim, hani bizim için TL'ye vurduğumuzda Ariana Grande'nin parfümü de bize gerçi hani pahalı kalıyor. Maison Francis zaten 2000 küsür liralarda, onu hani hiç düşünmüyorum. O da hani pahalı kalıyor. Bunu yabancılar daha çok Maison Francis'e işte o kadar fazla para vermek istemeyen yabancılar daha çok böyle uygun fiyatlı muadil olarak onlar da bu Ariana Grande'nin parfümünü tercih ediyorlar. Yani siz de arkadaşlar buna uygun fiyatlı muadil olarak Ariana Grande olarak aramayın da hani Maison Francis'in Baccarat Rouge'unun uygun fiyatlı koku muadili olarak arayabilirsiniz. Çünkü kokusu dediğim gibi aynı. Bu da dizide gösterilen parfümlerden de. Ama şöyle hani Ariana Grande'nin Dış tasarımı, kutusu gerçekten çok şeker. Hani böyle bulut şeklinde falan. Hani onun da öyle bir tatlılığı var sadece. Hani dış kabına takılanlardansanız eğer hani o gerçekten çok şık ve hoş durabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar benim hani dizide geçen bahsedeceğim kokular, parfümler bunlardı. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere deyip bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.